Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Ne bakın lan gevşek?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Kör oldum.
Sakin ol.
Kör oldum.
Bitmediniz aman.
Kolum nerede lan benim?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Geldi mi? Geldi. Hoş geldiniz.
La kedi! Lan ne mi ağlattırıyorsun?
Sen kimsin ulan?
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel.
Gel lan.
Çok sevdiğim bir sözü hatırladım. Kıyafetler kullanılmalı, insanlar sevilmelidir. Ama bakıyorum günümüzde kıyafetler seviliyor, insanlar kullanılıyor.